Merhaba arkadaşlar. War Game TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Çin'den sipariş ettiğim KYAM RC Car isimli arazi aracını tanıtacağız. Kutu açılışıyla başlayalım. Bakalım içinde neler var. Evet, kırmızı bir arazi aracımız. Şöyle şuraya alalım. Evet, amortisör. Şu üstündeki plastik, hani bir çarpmalarda, darbelerde falan kırılmasın diye gayet esnek bir şey. İyi. Lastiklerin durumu, amortisörlerin durumu falan iyi görünüyor. Görüyorsunuz sizler de. Kutu içerisinde bir adet bilgi kağıdı veyahut da kullanma kılavuzu diyebilirsiniz. Aracın boyutu da 1/14'müş. Onu söyleyelim. İçinden haliyle kumandası çıkıyor. Kumandası şöyle tekerlekli. Bunun haricinde poşetinden bir askılığı bu kumanda için, bir tornavidası ve bir de şarj etmek için soketi çıkıyor. Şarj kablosunun yeri USB'li. Şöyle gösterelim. Aracın içindeki pili bir gösterelim. Nasıl olduğunu bir görelim. İki tane şöyle kalın büyük 1200 amperlik pil var. 7.4 voltluk Lion pil diye geçiyor. Ayrıca iki tane soket var. Biri direkt arabaya bağlanıyor. Diğeri de kablo ile doğrudan şarj edebilmek için. Bu güzel bir şey. Pili ayrıca sökmenize gerek kalmayacak. Takalım. İçindeki pil yeterse eğer, biraz şarj varsa bakalım çalışıyor mu? Açalım. Kumandayı da açalım.
Evet, gayet çalışıyor. Şimdi performans testini yapalım. Hem toprakta hem de asfaltta nasıl gidiyor hep beraber izleyelim. Evet be. Colin McRae.
Aracın gidişi, dönüşü gayet iyi. Tabii biz biraz henüz acemiyiz. Daha da ustalaştığımız zaman daha güzel hareketler de yapabileceğimize inanıyorum. Hop, yanlış yere gidiyoruz. Böyle. Gitmesin. Arkadaşlar, araba en azından isteklerimizi karşılayabiliyor. Hem asfalt yolda hem de işte taş topraklı yerde gayet iyi bir performans veriyor. Biz aldık, memnun kaldık. Artık almak isteyenler de tabii bunu tercih edebilir. Fiyatı da Türkiye piyasasına göre gayet uygun. Biz sipariş verdikten bir hafta sonra hemen elimize ulaştı. Şarjı da gayet iyi gidiyor. Tam dolu bir pil olduğu zaman 20-25 dakika rahatlıkla oynanabiliyor. Kumandanın mesafesi de yaklaşık 50 metreye kadar alıyor. Umarım keyif almışsınızdır sizler de. Bizler oynarken gayet keyif aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.